Başladı mı? Ha, ben konuştum aslında.
Olsun.
Sen çekemiyorsa şuraya geç.
Hoş geldiniz. Heyecan var mı?
Epey.
Şahitler daha heyecanlı. İlk şahit.
Gitmez ki, geç şuraya geç.
Şahitler derslerine çalıştı mı? Soruları soracağım. Önce, önce şeyi soralım Kaan'a. Mehmet Kaan. Cansu'nun cep telefonu komple bir söyle bakalım.
Söylemiştik ama kayıtta. beş yüz kırk bir altı yüz seksen üç yetmiş dört elli bir.
Doğru mu? Geçti. Gelecek misafirimiz var mı? Hazırız galiba, değil mi? Hazırız herhalde. Evet, değerli şahitlerim, kıymetli misafirlerimiz, öncelikle sizlere değerli Pursaklar Belediye Başkanımız Sayın Ertuğrul Çetin Beyefendi'nin sevgi ve selamlarını iletir, saygılarını sunarım. Böylesine anlamlı ve heyecanlı bir günde bizleri bir araya getiren Sayın Üstün ve Sayın Kar ailelerinin biricik evlatları Cansu ve Mehmet Kaan çiftinin nikah merasimine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Genç çiftimiz evlenme isteğini Pursaklar Belediyesi Evlendirme Memurluğu'na yazılı olarak beyan etti. Çiftimizin beyanını incelediğimizde evlenmelerine mani yasal bir engelin olmadığı anlaşıldı. Çiftimizin bu isteğini bir kez de sayın şahitlerim, değerli misafirlerimiz ve şahsım önünde sözlü olarak ifade etmelerini isteyeceğiz. Ardından nikah akdini gerçekleştireceğiz inşallah. Evet, çiftimiz hazır mı? Evet, çiftime baktığımda gerçekten çok ama çok heyecanlı gözüküyor. Çiftimizin heyecanını bir nebze olsun dindirebilme adına kıymetli misafirlerimizden çiftimizin çıktığı bu hayat yolculuğu için kuvvetli bir alkış rica ediyorum. Teşekkürler. Cansu Hanım, hazırsanız ömrünüzün, ömrünüzün en zor, günün en anlamlı sorusunu soruyorum. Sayın Cansu Üstün, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi hür iraden ve arzun ile Sayın Mehmet Kaan Kar Beyefendi'yi kendine eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Mehmet Bey, gelin hanımı duyabildiniz mi?
Biz duyamadık.
Biz duyamadık.
Arkadan geldi.
Buyurun.
Evet.
Teşekkürler. Gelinin çıtayı bayağı yükseltti, ona göre cevap ver.
Ha.
Sayın Mehmet Kaan Kar, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan, Cansu Hanım'ın ayağı dahil. Kendi hür iraden ve arzun ile Sayın Cansu Üstün Hanımefendi'yi kendine eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Olmadı, olmadı, olmadı.
Tamam mı?
Duymadık, duymadık. Ses gelmedi.
Mehmet sabaha kadar buradayız. Güçlü.
Evet. Ne oldu?
Aa, olmadı.
Yalnız
Bağır, evet de bağır şöyle yüksek sesle bağır. Mersin'de duysun, bağır.
Diyecek çıtayı geçtim ben.
Mersin'de duymuyor.
Kabul etmiyor diyor.
Evet.
Bir daha
Evet değerli şahitlerim, çiftimiz evlenme isteğini dile getirdi. Sizler de şahitlik eder misiniz Sayın Burcu Balaban?
Evet.
Teşekkürler. Sayın Coşkun Köse şahitlik eder misiniz?
Evet.
Teşekkürler.
Oğlum sen niye o kadar bağırıyorsun?
Evet saygıdeğer misafirlerimiz, sizler de bu güzel çiftimize alkışlarınız ile şahitlik eder misiniz?
Ediyoruz.
Öyleyse ben de Türk Medeni Kanunu'nun bana vermiş olduğu yetkiyle sizleri eş olarak ilan ediyorum.
Yavaş. Ne oldu be? Bunlar ne yapıyor? Evet alkış.
Hayırlı uğurlu olsun.
Alkış. Sen de alkışla böyle. Hadi sen de alkışla.
İmzayı
Alkış.
Bu taraftan sonra bana alabilirsiniz.
Hı?
İşte böyle hayat.
Ya harikasın ya. Buralar çizdim hakikaten ya. Harika ya, güzel ya. Çok beğendim. Benim saçım olsa ben de attıracaktım.
Beraber.
Saçım yok. Benim biraz kel.
Orijinal.
Allah'ım ya.
Teşekkürler. Damat Bey imzalayabilirsiniz.
Çok tatlı gözüküyor maşallah.
Bitti.
Ayağına basın. Sopayı da basın da aklı başına gelsin.
Sonuna girebilir misiniz imzalarsa?
Ayaklar gerildi.
Gelir abi.
Damat Bey Birinci
Bir
Bir şeyler öğren.
Tekrar tekrar
Oh çok güzel maşallah.
Teşekkürler. Damat Bey ayağına basabilir misiniz?
Nasıl gelmiyor?
Acıtma.
Teşekkürler. Şahitler uzatabilirsiniz.
Hayır.
Şöyle yapmışım.
Damadın rengini al, evlendiğini hissetti bak.
Ne diyor?
İmzaladıktan sonra bana alabilirsiniz.
Sen konuşuyorsun.
Soralım.
Gelin hanım şahit. Kaç yıldır tanıyoruz gelin hanım?
Doğduğumdan beri. <laughs> Kuzeniyim çünkü.
Arkadaşımsın. Ay çok güzel. Cep telefonu sonu kendisi söyleyin.
elli bir dedi.
Hayır.
Ha benim mi? Kendim mi? Neyi söyleyeceğim?
Cansın.
Tamam elli bir.
elli bir değil ki.
Kaçtı? elli bir değil miydi?
Doğum tarihi gün ayı yılımızı alalım mı?
Doğum tarihi on sekiz Ekim e, bin dokuz yüz doksan bir.
bin dokuz yüz. Tebrik ediyorum.
İmzalayamış gibi yapıp bana bakabilir misiniz? Orada gülümseyin.
Şahitler sağ ol.
Teşekkürler.
Hı?
Dayı, dayıma da bir şeyler söyledim.
Hayır, sonra.
Ona bir öncekinde sormuştum zaten.
Sen nikahtan mı?
Ben nikahında sormuştum hatta.
Teyit edelim. Evet, atılan imzalar, söylenen karşılıklı evetlerle çiftimizin resmi nikahı tamamlandı. Çiftimiz şu andan itibaren sen ben olmaktan uzaklaşıp biz olmanın mutluluğunu yaşıyor. Bizler de bu mutluluğa şahitlik ediyoruz. Bizim temenni ve dileğimiz çiftimizin yüreğindeki bu sevgi ve saygının bir ömür boyu büyüyerek devam etmesidir.
Amin. Amin.
Her iki ailelerine hayırlara vesile olsun inşallah.
Amin.
Aile birliği kurulan bu güzel çiftimizin yüzlerinden tebessüm, gönüllerinden huzur, güven, sevgi, saygı, hoşgörü, bedenlerinden sağlık, sıhhat, ceplerinden paraları eksik olmasın.
Amin.
Rabbim yuvalarını vatanına, milletine, ailesine, bayrağına sahip, salih ve saliha evlatlarla bereketlendirsin.
Para ikimiz de Amin.
Çiftimize iki cihanda bir ömür boyu mutluluklar, huzur ve sağlık diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Nikahımız burada güzel oldu. Beğendim, güzel. Beğendim, güzel şahit.
Güzel.
Belki de. Sen var mıydın o zaman? Konak Belediyesi.
Birbirine alnından öpeceğiz değil mi?
Ya öyle ama çok güzel.
Cansu o kadar da dedim ayağını kuvvetli basma, çocuğun aklını aldın diye. Evet, tebrik ediyorum. Değerli şahitlerime şahitliklerinden ötürü ayrı ayrı teşekkür ederim. Evet, kıymetli misafirlerimiz, çiftimizin birlikteliklerinin nişanesi olan aile cüzdanını da alkışlarınız eşliğinde sahibine teslim ediyorum.
Tekrardan bol
Biz de odada olduk.
Teşekkür ederim.
Sahip.
He he he.
Hazırsak buradayız. Gülümseyelim. Tekrardan hocam.
Mehmet gülümsesin. Gülmüyor mu?
Bir saniye.
Ama o kadar hayatına renk kattı, gülmüyor.
Teşekkür ederim.
Tamam mı? Evet, tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Abi dayı olarak damadı çıkışta bir soğuk suya kendine gel. <laughs>
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, biraz önce izlediğiniz video kuzenim Cansu'nun nikah merasimiydi. Nikah merasiminde ben onun e, nikah şahidi oldum. Ee, güzeldi, çok güzel geçti, çok güzel bir nikah oldu. Ee, hayırlısını diliyorum onun için. Allah'ım bir ömür mutlu mesut bahtiyar eylesin inşallah. Ee, Kaan'ı da tebrik ediyorum tabii ki, sevgili eşi. Ee, herkese bir selam vermek istedim. Uzun zamandır burada yoktum. Ee, bir video daha sizlere paylaşmak istedim. Ee, şu an Melis uyuyor. Kemal de okulda. Dedim e, fırsattan istifade e, bir video çekeyim, e, paylaşayım. Herkes belki merak etmiştir diye, özlemişlerdir diye. Çünkü ben sizleri özledim. E, beni de özlediğinizi düşünerek bir video e, çekmeye karar verdim tekrardan. E, videomu da güzel bir açılışla yapmak istedim tabii ki. E, ne yapıyorum, ne ediyorum size bunlardan bahsedeyim biraz. E, sabahleyin buzdolabımı temizlemiştim. E, dedim biraz temizlik yapayım artık çünkü e, artık cam kapı pencere kapattığımız için toz girmeyeceğini düşündüğümden e, dedim bir dolapları şöyle güzel bir temizleyeyim artık, mutfaktaki dolapları. Sabah buzdolabımı temizledim. Ee, daha sonra Kemal'i okula götürdüm. Eve geldim. Ee, Melis'i uyuttum. Dedim e, bir açılış yapayım. Daha sonra da mutfak dolaplarımı silmekle işe koyulayım dedim. Ee, artık çünkü dediğim gibi bir yerden başlamam gerekiyor. Ee, çocukların hastalıkları falan derken e, biraz savsaklandı çünkü evin temizliği falan. Ee, çocuklar da sürekli hastalanıyor. Kemal sürekli okuldan bir hastalık getiriyor veya havaların düzensizliğinden kaynaklı bir hastalık bu. Ee, bir biri ateşleniyor, bir diğeri ateşleniyor, bir e, burunları akıyor. E, tam iyileştiler derken tekrardan başlıyor. Bir kısır döngü haline geldi. Sürekli ilaç falan kullanmaya başladılar artık. E, dedim böyle olmayacak artık, dedim ben de bir yerden başlayayım. E, şu an dediğim gibi Kemal okulda, e, ben evdeyim Melis'le. Melis uyuyor. Biraz sonra gidip mutfak dolabımı e, silmeye başlayacağım artık. Bölüm bölüm olduğu için artık hepsini bir seferde yapamayacağım. Çünkü e, zaman yok bunun için. E, Kemal'i okuldan almaya gitmem gerekiyor falan. E, bu şekilde. E, şundan bahsedeyim. Dermapen uygulaması yaptırmıştım. Bildiğiniz üzere bir önceki videomda paylaştım. E, Dermapen uygulamamın ben dördüncü seansına gidemedim. Nasıl gidemedim? Kuzenimin e, nikah şahidi olduğum için bir önceki gün e, gidecektim normalde seansıma.
E, kuzenim nikah olunca iptal etmek zorunda kaldım. Daha sonra hafta içi e, çocuğu okula bıraktıktan sonra hani gitmek istemiyorum. Neden? Geldiğim zaman çünkü biliyorsunuz ki yüzüm kızarık oluyor e, seanstan çıktıktan sonra. Herkes sanki böyle e, bir garipmiş gibi bakıyorlar. Utanıyorum açıkçası. Onun için cumartesi gününe e, hani almak istiyorum seansımı. Bu cumartesi yirmi dokuz Ekim olduğu için arkadaşım kapalıyız dedi. Ben de mecburiyetten bir sonraki e, cumartesiye aldım. Onu da zaten sizlere tekrardan e, uygulama yapılırken, uygulamadan sonraki evrelerimi falan çekim yapmak istiyorum. E, onu da zaten ayrı bir vlog olarak paylaşacağım sizlere. E, bu şekilde başka nelerden bahsedebilirim? Okulumuz güzel gidiyor. Kemal okula e, alıştı zaten. E, çok şükür. Biraz etkinliklere falan katılmıyor dedi öğretmenimiz ama olsun, zamanla artık ona da alışacak. Zaten seneye de Kemal'i ana sınıfına göndermeyi düşünüyorum. Devlet okullarından birisine. Burada bizim istediğim bir okul var. Ona göndereceğim inşallah. E, bu şekilde gidip geliyoruz. Bu şekilde geçiyor. Hadi gidelim daha fazla oyalanmadan, Melis de uyanmadan. E, mutfak dolabımın bir gözünü artık sileceğim bugünlük. Diğer tarafları da artık e, bugün silebilirsem sileceğim. Silemezsem, yorulursam artık e, diğer günlere yavaş yavaş yapmayı planlıyorum. Hadi gidip başlayalım gelin.
Biraz dolaplarımı sildim artık. Ee, hepsini çekim yapamadım tabii ki sizlere. Melis uyuyorken dedim birazcık yapayım yorulsam da. Ee, zaten saat dört buçuğa geliyor. Biraz sonra Kemal'i okula almaya gideceğim inşallah. Ee, dedim bu vlog çok uzadı. Ee, biraz temizlik vlogu oldu. Birazcık da eğlenceli, e, bir başlangıç yaptım sizler için. İnşallah keyifle izlersiniz beni.
Ee, beni buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. En önemlisi de abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videomda görüşene dek hoşça kalın.